Sonunda teneffüs oldu ya. Ne kadar güzel dersler işledik ya. Ne kadar güzel dersler işledik. Buradaki okulun içindeki tablolar da çok güzelmiş. Ben tabloları çok beğeniyorum ya. Özellikle şu tabloyu çok beğendim. Biraz daha yakından bakmak istiyorum ya.
Allah! Tablo beni içine çekti ya. Ne oldu ya? Ne oldu? Ben nereye geldim ya? Nereye geldim ya? Nereye düştüm ben ya? Bu neresi? Hemen bunu Red öğretmenime söylemem gerekiyor. Hemen Red öğretmenime bunu söylemeliyim ya. Red öğretmenim, Red öğretmenim. Lütfen lütfen koşun bana lütfen ya. Yardım edin, yardım edin.
Ya Tepegöz ne oldu? Ne oldu evladım? Söyle, ne oldu? Ne oldu?
Öğretmenim bir yer gördüm öğretmenim, çok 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 güzel bir garip bir yerde. Şey, tablolara bakıyordum. Tablolardan içeri düştüm yanlışlıkla, çok garip bir yerde ya. Çok garip bir yer. Hemen hemen koştum size geldim ya.
Neresi evladım? Ne? Hadi şey, ne tablosu ya? Ne oldu? Tepegöz anlat bakalım ya. Düzgün anlat. Heyecanlı heyecanlı anlatma. Benim de kafamı karıştırıyorsun.
Öğretmenim şimdi ben okuldaki tablolara bakıyordum. Çok güzel tablolar var okulumuzda.
Kim yaptıysa onlara çok teşekkür ediyorum.
Ama ben bir tane tabloyu çok beğendim. Onun dibine giydim. Sonra içeri doğru düştüm öğretmenim. Çok garip bir yerde. Çok korktum, bana lütfen yardım edin lütfen ya.
Tepegöz tamam evladım tamam, çok şey yapma sen, korkma, ben halledeceğim onu, tamam mı? Arkadaşlar hemen şimdi Tepegöz'e gidelim, yardım edelim. Bu arada siz de o sırada videoya like atmayı unutmayın, tamam mı? Hadi gidelim bakalım Tepegöz, hadi götür bizi.
Tamam öğretmenim, hadi beni takip edin. Öğretmenim bu iş işte öğretmenim. Lütfen lütfen yardım edin. Ben çok korkuyorum, ben gidiyorum. Görüşürüz, bay bay.
Tepegöz tamam sen git evladım, hadi sen git bakalım, sen git. Arkadaşlar gördün nerede? Bu tablolardan mı bahsediyor acaba? Bu ne böyle garip bir yer. Buradan içeri hemen bu tabloya ben buradan eyvah. Arkadaşlar burası neresi? İçerisi çok beyaz garip bir yere benziyor. Umarım kötü fena bir yer değildir. Ben şöyle bir aşağı ineyim bakayım. Okulun içinde gizli bir geçit. Garip bir yer burası. Çok çok garip bir yer. Allah. Arkadaşlar içeride kılıçlı adamlar var. Beni görmeden hemen kaçayım buraya. Hemen kaçayım buradan. Oraya girmek çok sıkıntı. Bir yolunu bulmam gerekiyor. Bir düşün, düşün, red, düşün, düşün. Arkadaşlar sizce nasıl girebiliriz oraya? Sizin aklınıza bir şeyler geliyor ama. Düşün, red, düşün, düşün. Benim aklıma bir şey geliyor ama çok çok riskli. Hemen kimya sınıfına gitmem gerekiyor. Kimya sınıfı. Kimya sınıfı neredeydi? Kimya sınıfı. Arkadaşlar hemen kimya sınıfını bulalım. Burası, burası değil. Bakalım. Burası, burası da müzik sınıfı. Burası da doğa sınıfı galiba. Evet, biyoloji sınıfı. Burası neresi? Burası bilgisayar odası. Burada bir şey bulamayız. Ama hemen bakıyorum arkadaşlar ya. Hemen yukarı çıkalım bir yerlere. Yukarıda belki buluruz. Değişik değişik yerler. Orada, laboratuvar. Yok, laboratuvar değil burası ya. Burası şey, kitap ya. Kütüphane arkadaşlar orası. Yanlış girdik, laboratuvar sandık orayı. Tarihi, matematik. He baba nerede ya şey? Coğrafya. Arkadaşlar laboratuvarı bulamıyoruz. Laboratuvarı bulmamız gerekiyor. Üst kata biraz daha çıkalım bakalım. Yoksa kendi elimizden gelen imkanlarla yapacağız ya. Bakalım burası, burası da değil. Ha, burası da değil. Sonra bakalım burası, burası da fizik yeri, burası da biyoloji yeri.
Kimya, kimya, kimya. Arkadaşlar kimya laboratuvarı yok. O zaman biz kendi ellerimizle imkanlarla yapacağız. Ben hemen halledip yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar hemen geldim. Elimde şimdi bir tane sprey var ve bu spreyin içi çok değişik bir gazla dolu. İçeri bu spreyi sıktığımda o içerideki insanları bayıltacak bir gaz var bunun içerisinde. Çok hızlı olmam gerekiyor. Ha, hemen sıktım spreyi, kapattım kapıyı. İnşallah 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 bayılırlar ya. Arkadaşlar 5 saniye oldu. Umarım bayılmışlardır, artık gideyim içeriye. Evet evet, tam da tahmin ettiğim gibi bayılmışlar ya. Şunun üstlerinden anahtar bulayım bakayım hemen. Hemen anahtarı aldım. Burayı açmıyor. Kapıyı açmıyor bu anahtar. Bunun üstünde bir tane daha anahtar var. Bunu da alalım. Açmıyor. Arkadaşlar kapıyı nasıl açacağız ya? Bilginiz var mı? Başka nasıl açabiliriz kapıyı? İlla zorlayacağız kapıyı. Çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. Açılmıyor arkadaşlar. Sonunda açıldı. Bu camın içerisinde bir tane laptop var ama bu arkadaşlar bilgi alamadık ki bunu. Keşke onları bayıltmadan önce konuşsaydık ya. Arkadaşlar ne yapacağız sizce? Cam da kırılmıyor. Çok sert bir cam. Ah, birazcık kırıldı arkadaşlar. Elim acıdı ya. Çok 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 zorlandım. Şunların kılıçlarından birini alsak keşke ya. Alamıyoruz ama kılıçlarını da vermiyorlar. Kılıçlarını çok sert tutmuşlar arkadaşlar. Yapacağımız bir şey yok. Yumruklaya yumruklaya kıracağız bu camı ya. Arkadaşlar sonunda kırabildik camı. Oh ya. İçeride laptop var bir tane de bu laptopu açamıyoruz ki şifresi. Şifresi ne acaba? Bunların üstünde falan bir yerde yazıyor mudur? Bakalım bu yerlerde illa şifresi yazıyordur bunun ya. Buralarda, buralarda yok, buralarda yok. Arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Biz şimdi bunu bırakalım böyle. Ne olur ne olmaz. Daha sonra polislerle molislerle gelelim. Hatta Rıdvan abiyle gelelim. Bu işi anca Rıdvan abi çözer, tamam mı? Neyse. Siz de başka bir şeyler istiyorsanız arkadaşlar, kimlerle birlikte yapmamı istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.